Merhaba, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bugün pazara gittim. Melemen aldım, domates aldım ve şimdi domatesleri sıcak suya atacağım. Ondan sonra benim prenses kızım da hasta oldu. Herhalde denize gittik falan, işte oradan şey yapamadı çocuk.
Evet.
Havasını mı alamadı, ne yaptı bilemedik. Şöyle arkadaşlar suyu kaynattım. Şunları çıkardım suyun içinde. Bunları şimdi koyacağım sıcak suya. Şişe vuracağım. Şişe yapacağım arkadaşlar. Vallahi şeyden aldık domatesi.
Anne bir şey diyeceğim.
15'ten aldık arkadaşlar melemenlik.
Anne sen bana küçükken başım ağrıyorken işte kola vermiştin ya, ben de o yüzden küçük bardağa kola koydum şuna.
Hiçbir şey ucuz vermiyorlar. Tamam da kola karın ağrısına iyi geliyor kızım.
Ha. Ben mesela
Şeye ona iyi gelmez.
I am not my problem.
Şöyle arkadaşlar. İşte kademe kademe anlatacağım size canlarım. Bakın bu biraz fazla geldi de neyse şöyle sığar mı? Kaç tane daha kaldı? Kaç tane? Kaç tane? 3 tane kaldı. Bir şey olmaz. İdare eder herhalde. Hı. Kaç kilo aldık? 7 kilo aldık herhalde. Bakalım 7 kiloda kaç tane şişe şey çıkacak. Hı. İyice şey yapsın o. Şimdi şunu. Göknur. Sen bir telefonu tutabilir misin aşkım? Sana zahmet. Hı?
Oradakilere bakayım ben.
Ha. Şöyle bir telefonu şöyle bir tut kızım.
Yatıklar.
Şöyle. Şöyle ama ben şöyle göreyim. Alttan tut. Hı. Hı. Şimdi şu tarafa getir. Dur ya da oradan soyak. Ay çok kaynar. Bakın arkadaşlar sudan çıkardım ya. Nasıl soyuluyor gördünüz mü?
Arkadaşlar kaç gündür bu domatesi şey yapıyoruz, arıyoruz.
<laughs> Vallahi armut domates diyorlar burada.
Armut.
Bakın soydum, gördünüz mü?
Hızlıca soyuluyor zaten değil mi anne?
Hızlı soyuluyor da çok kaynar.
Evet. Şunları da soyacağız.
Onlar da soyulacak evet. İşte ben böyle soğudukça soyacağım. Ama çok kaynar. Elim yanıyor arkadaşlar. Hava da o kadar sıcak ki. İnanın birazcık soğusam acaba bu.
Elim titriyor ya.
Niye acaba? Çok hastasın da.
Bak.
Gördünüz mü canlarım? Aynen. Vıhır vıhır soyuluyor.
Dur şu elim titremiyor düzgün.
Şuna da koyuyorum ki hani suyu falan olursa suyun neyi şey yapsın diye.
Daha soydukları var burada da.
Evet.
Soyuyor.
Şurada da daha şeydenler var.
Oy elim yandı.
Kaynar. <laughs> Ay.
Ne düzgün çekiyor mu baksana.
Evet.
Zorlu koşullarda şu an çekiyoruz videoyu.
Aynen, çünkü çok kaynar. Şöyle bıçakla alsak.
Bir de şey düzgün çekemiyoruz. Ama el tutarken eline acı peçete getireyim mi?
Hı. Yok getirme. Biraz soğusun bence. Bekleyelim. Daha iyi olmaz mı?
Evet.
Soğuyunca da şey olmaz. Soğuma şey etmez diye korkuyorum. Çok güzel soyuluyor aslında da kaynar. Ben elimi şey yapamıyorum.
Ay gitti.
Gitsin, bir şey olmaz. Hı.
Yıkayalım mı onu?
Yok zaten soyacağım kızım.
Ha, yani evet o da doğru. Ben şöyle sanki sen bir yere tutmuşsun gibi tutuyorum.
Ay.
Öldü.
Öldü vallahi. Domatesler öldü.
Ayağım ağrıyor. <laughs> Domatesi katletti annem.
Suyu varsa suları gitsin vallahi. Şöyle şey yapalım da.
Arkadaşlar annem domatesi katletti.
Vallahi suları varsa şöyle aksınlar gerçekten.
<laughs>
Ben de sulu melemeni sevmiyorum. Sulu olmayacak.
Abim meleme men emen e bayılıyor.
Evet, Çınar çok seviyor melemeni. Bunu İstanbul'daki oğluma yapacağım arkadaşlar. İstanbul'a bırakacağım giderken.
Deme abim anne.
Evet.
Anne biz şeyde kalmayacak mıyız İstanbul'da?
Bazen işte yani.
Ama İstanbul'da kalırsak takipçilerimiz nasıl köy hayatını izleyecek?
Tabii. Takipçilerimiz için köye gideceğiz gene. Onlar bizi köy hayatı için izliyorlar. Değil mi canlar?
Olmazsa bir senin şehir hayatı yaparız. <laughs>
Aa, o zaman değiştirince biliyor musun takipçi şeyi diyor düşüyor.
Anne şey aklıma fikir geldi. Aslında benim bir tane boşta işte öylesine açtığım bir kanal var. Ona bir senin şehir hayatı yap. Şehirde yaptığım videoları çek.
Evet, yapalım aslında.
İster misiniz arkadaşlar?
İsterseniz
Bir senin şehir hayatı da olabilir.
olabilir derseniz yazın. Bakın suyu çıkıyor, gördünüz mü arkadaşlar? Onun için
Anne bıçakladığın domatesi. Domatese bu işkence.
<laughs>
Oy. Bu da kaynıyor arkadaşlar.
o da biraz daha ısınsın. Ay, çok iyi.
Ben de buradan üflüyorum.
Daha benim kızım kahvaltı yapmadı arkadaşlar. Saat kaç?
İştahım yok.
Hiç iştahsı yok çocuğumun.
Aa bak böyle daha iyi anne. Daha belirgin gösteriyor.
Evet.
Böyle olsun. Ama böyle de gece gibi.
Şu büyük var ya, şu büyüğü yapacağım. Aha. Aha. <laughs> Büyük.
Annemin elini üflüyorum ben.
Gördünüz mü canlar? Şöyle tutayım bari. Şöyle bıçakla tutalım.
Sıcak mı hala?
O kadar sıcak değil de.
Bakayım eli.
Bir elle bakın.
Aa anne ne sıcak değil ya.
Yani. Ama işte bu da şimdi soğutmayı bekleyeceğim de aslında. Soğuyunca da soyulmuyor pek, biliyor musun? Bak şimdi ne güzel soyuldu, gördün mü?
Arkadaşlar domates kalbe benzemiyor mu kesince ortadan ikiye?
<laughs> Ama işte şey, kalbe yararı var herhalde domatesin, ben öyle biliyorum.
Şey cevizin de şeye yararı var beyne.
Evet.
Ama hem de beyine benziyor.
Aynı beyin. Gerçekten beyinle aynı.
Fasulye de şeye benziyor. İsim hatırlamıyorum ama pek çok akciğer mi ne? İşte nohut. Yok nohut değil, şöyle uzun var ya, kuru fasulye de koyuyorlar. Fasulye bildiğimiz.
Yeşil fasulye mi?
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum çok. Nem nem nem. Bizim köyümüzün domatesini geçemezler ama. <laughs>
Armut domatesmiş.
Aa bak şurasını almamışsın anne.
O daha bıçağı nasıl doğranacak ya kızım?
He doğru değil mi?
Daha doğrayacağız.
Bakın böyle yapınca biber gibi olmuyor mu?
Hı.
Aa anne babam arıyor.
Tamam.
Bir dakika arkadaşlar hemen geri dön. Evet doğruyoruz.
Yani mecbur duruyor kızım.
Buraya mı gelecekmiş ama?
Ay çok sıcak. Çok sıcak.
Ben üstüme bir şey giyeyim o zaman.
Çıt çıt çıdak. Çıt çıt çıdak. Ay ay. İşte böyle canlarım. Of, çok sıcak. Çok sıcak. Hı. Domatesleri güzelmiş.
Yani altın böyle kalsa bir şey olur mu?
Yok ne olacak? Hiçbir şey yok.
Yok mu? Sanki çok forma giydim. Abimin forma ama daha çok ben giyiyorum.
Evet. Daha çok güzel oluyor.
Dur şey göstereceğim. Olmuyor.
Ronaldo.
<laughs> Editlersiniz orayı siz. My problem. Arkadaşlar Messi mi Ronaldo mu yoruma yazın. Ben Ronaldo.
Sen Ronaldo mu diyorsun?
Ya ben Recep İvedik'ten gördüm, bak böyle yapıyorum hep. Ne bakıyorsun? Tezgah lan burası tezgah. Şu an çok solgun görünüyor değil mi yüzüm?
Hiçbir şey yemedim kurban olsun anne.
Mısır yemek istiyorum ben.
Ha, mısırı kaynatayım da ye bari.
Sabah da diyorum ki anne ben mısır yemeyeceğim sen ye.
Şu şeyi yapayım da dur.
Onun altını kapatabilirsen kapat kızım.
Hangisi?
Domatesin altını kapat artık, tamam.
Bu mu?
O herhalde bu tarafa çevir.
Ay dur dur dur.
Ha, öyle çevireceğim.
Uuu, kapattım. Bana bir alkış. Alkışlayın oradan. Sabah uyandığımda sabah 8.30 gibi uyandım. Sonra geri uyudum.
Evet.
Sonra yine uyandım işte. Canım çok sıkıldı. Birazcık telefonuna baktım anneme. Sonra annem uyu dedi. Sonra işte uyumaya çalıştım. Yine uyuyamadım. Sonra işte papuduğu falan sarıldım. Öyle uyuyakalmışım. Ya uyuyamıyordu insan sıcağın 40 derecesinde.
Vallahi.
Adana'yı düşünemiyorum da artık.
Vallahi nasıl duruyorlar Adana'da?
Hani kesin amcamla Tuna şu an patates kızartması olmuştu. Yanmışlardır.
Evet, çok sıcak çünkü.
Patates demişken
Orada niye deniz yok ki o kadar sıcak var da ben anlamıyorum.
Mersin 1,5 saat falan yani Mersin'e gitsinler amcamlar. Ama orada çok tuzlu ya. Taşan mı ne var? Oraya gitsinler. Orası çok güzel.
Mersin'de mi?
Evet. Evet. Ama anne burada Serap ablamın şeyleri kalmış.
Evet. Alırız onları.
Tam çok garip gelecek diye yemedim. Ah. Bu arada bitti.
Evet.
Arkadaşlar az önce annem şu mavi şey, dur anne bir göster. Mavi şey şuraya koymuş. Su akmış var ya ama o kadar temiz ki.
Evet. Gerçekten suyu aksın, yok şöyle yapak da.
Çok temiz değil mi anne?
Sulu sevmiyorum ben.
Sevmiyor. Abim seviyor mu? O menemen olsun diye fark etmiyor hiç ya.
Aynen. Benim de elbisemi getir de ben de onu giyineyim kızım ya.
Kolum. Kolum yandı. Kolum damladı.
Aa, cidden mi?
Geçti Allah'tan az damladı, uzaktaydı.
Dolabın içine koyduydum elbisemi aşkım.
Hangi? Sabah giymek istediğim mi?
He he. Evet evet prenses.
Dolabın içine bakıyoruz arkadaşlar.
Oraya değil kızım. Yatak odasında.
Anne ben çok zekiyim ya.
Vallahi çok zekisin. Hep zekisi zaten. Dermişim. Of of.
Anne. Anne.
Hı.
Anne. Hangi dolap? Ne?
Kızım şeyde ya.
Oryantal müzik. Annem burayı görmesin. Annem video yaparken buraya gelecek. Annesini söylemeyeceğim, merak etme. <laughs> Arkadaşlar bunu patates kızartması için yapıyorum.
Çınar, buraları süpürür müsün ya?
<laughs>
Ben topladım oğlum.
Anne bak ben ne beceriyorum. Domates.
Domates, domates, patates, patlıcan.
Anne ben az önce bir şey yaptım kamerada. Sen onu ilk şey yaparken göreceksin, düzenlerken videoyu.
Gerçekten.
Sakın kırpma.
Kırpmayacağım, tamam.
Bakın şimdi. Aa acıyor bir de şuram ya.
Videoyu durdur istersen kızım.
Nasıl çok güzelim ben. <laughs> Durdurdum. Arkadaşlar ne olur videoyu beğenin. Çünkü para da gönderin.
Getir.
Çünkü anneme kamera alacağım. Annem beni kullanıyor kameraman olan alalım ya. Aa ışık yanıyor.
Şimdi doğru soyma bitti.
Kendi yanıyor.
Doğrayacağız arkadaşlar. Şu bazı yerlerin şuraları kalınca oralarını almamız gerekiyor.
Elim ağrıyor. <laughs> Şeyim.
Elin niye ağrıyor kız?
Sen beni kullanıyorsun.
He?
Hocam lavaboya gidebilir miyim? Git hemen gel.
Tamam, şimdi durdur.
Lavabo bahane. Arkadaşlar bakın. Salçayla yemek de yaparım. Kalçayla göbek de atarım. Kalk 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 kalk.
Bunu niye gösteriyorsun şimdi? Aşamaya geçtik ya.
Gösteririm sana ne? Hayır da. <laughs> Burada da.
Nedir kızım?
Aa ben bunu yeni görüyorum. Bakın şey var. Bir çiçek gibi bir şey var orada. Aa ben onu yeni görüyorum anne.
Evet. Gerçekten.
Annem de bunu soyuyor. Annem videoyu durdur diyor.
Tamam, videoyu durdur kızım, tamam.
Bir dakika bir şey anlatacağım. Ben durdurmak istemiyorum, çekmek istiyorum.
Çekme, tamam, durdur artık.
Durduruyorum videoyu. Siz burayı görmeyebilirsiniz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, iyice getir kızım, yakına getir. Şimdi de 1 kilo biber aldık domateslerimizin içerisine.
Pofuduk ne yapıyor?
Şimdi bunları da doğrayalım. Birkaç tane de kırmızı biber koyacağım arkadaşlar.
Şurada bir leke var. Aa kalp gibi.
Ne?
Arkadaşlar bu kalp size gelsin.
Hep sizin için.
Anne gelsin bak kamerada.
Tamam.
Kalp gibi arkadaşlar. Annem de burada doğuruyor. Ben de diyorum ki annem acaba ne yaramazlık yapıyor içeride.
Yok kızım ya. Oturarak doğrayayım dedim. Çok şey etraf şey yapma. Şöyle doğrayalım da.
Arkadaşlar siz kahvaltıda ne yediniz?
Benim kızım daha bir şey yemediği için soruyor ne yediniz diye. Ama babası ona poğaça getirecek şimdi.
Babiş bana poğaça alacakmış. Anne kolayı mı? Kola mı abim içti mi?
Süt iç bence. En sağlıklısı süt kızım.
Süt boğazımı yakıyor.
Yeter. Pofuduk niye yaramazlık yapıyorsun?
Bıçak pek güzel kesmiyor. Her şey malzememiz yok burada.
Pofuduk da arkadaşlar annemi izliyor.
Tamam kızım, sen şimdi onu kes. Kes.
Arkadaşlar şimdi geçiş sırası. 1, 2, 3. Dur bir dakika yapamayayım. Şöyle olmaz. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar çok iyi geçiş yapmadım mı? Şimdi annem doğuruyor.
Şimdi kırmızı biberlerimizi de doğrayalım.
Ya ben de telefonla oyun oynuyorum.
Arkadaşlar ki herkes kırmızı biber koymuyor ama ben kırmızı biber de koymayı tercih ediyorum.
Arkadaşlar ben çok acıktım.
Güzel oluyor yani. Tabi bu zamana kadar kahvaltı yapmazsan acıkırsın.
Bir dakika, kaç saattir ben kahvaltı yapıyorum?
Saat kaç?
Oo, ben 14:25.
Saat kaç şu anda? Anam 2 olmuş saat.
Arkadaşlar ben 12'de falan uyandım. Hala ve hala kahvaltı yapmadım. İlk başta hiç kahvaltısı yapasım yoktu.
Evet.
Biraz açtım ama hiç yapasım gelmiyordu.
Abisi yaptı ama o yapmıyor.
Abim bile benden geç kalktı bir de. Bak onu da söyleyeyim.
Yani.
Çok kötü. Ay babam da ne zaman gelecek ya? İnadına dolaşıyor kesin bu arada. <laughs> Bana yemek getirecek babiş.
Bunları güzel bir de yıkayacağım şimdi. Domateslerim de bu arada soğumuştur. Onları da doğrarım.
Arkadaşlar size bir şey soracağım.
İnanın ki 7 kiloda ne kadar kabuk çıktı göstereceğim size arkadaşlar.
Arkadaşlar siz hiç hapşırığınız geliyor ama hapşıramamazlık yaşıyor musunuz? Ben bugün çok yaşadım ya. Şimdi bak anne, burnum şu anda kaşınıyor. Burnum kaşınıyor tamam mı? Hastaneden çıktık. Hapşırmam lazım. Hapşıramıyorum ki. Böyle oluyorum. Su bir anda gidiyor. Bak kaşınıyor, çok kötü ya.
Tamam, bitince bir de çekersin kızım. Olur mu?
Tamam, bye bye. Siz bu arada bir çırpıda izliyorsunuz. Biz bin çırpıda yapıyoruz.
Yani emeklerimizin karşılığını verin arkadaşlar.
Değil mi Pofuduk? Evet Göknur. Hadi o zaman arkadaşlar biz biraz sürsün. Ay elimi kesiyorum az kalsın. Bu biberleri falan bitirelim biz. Sonra size geri döneriz. Bye. Bye bye. Anne görüşürüz.
Görüşeceğiz canlarım tekrar. Bitti. Doğradım. Şimdi onları yıkayacağım. Şöyle güzelce yıkadıktan sonra geri görüşürüz. Arkadaşlar bakın 7 kilo domateste çıkan kabuk bu kadar. Çok azıcık. Öyle soyduğumuz zaman tasarruflu oluyor işte. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi pembeleşti biberlerimiz. Bunların içine şimdi domateslerimizi koyacağız.
Biraz sesli konuşalım.
Şöyle.
Ben domatesleri süzdüm arkadaşlar. Çok sulu sevmiyoruz biz.
Sen süzme sen.
Evet arkadaşlar, biberlerimizi pembeleşeceğine, oradaki pembeleşti. Ona domatesi koydum. Şimdi bunu da bu da böyle yazlık yerde olduğumuz için çok büyük kablarım olmadığı için iki kapta yapıyorum. Bu da pembeleşince şu domatesi koyacağım bunun içine de. Ondan sonra bakalım kaç şişe çıkacak. Şişeleri yaparken görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar melemenimiz oldu. Arkadaşlar ben buna şişelere sıcak su koydum. Şimdi her koyduklarıma şimdi şey yapacağım.
Burada da şişeler var.
Onları da yıkadım, evet. Ondan sonra işte şimdi yavaş yavaş dolduracağım. Bakın arkadaşlar, iki tencerede yaptım ama bir tencereyi de birleştirdim. Şimdi şöyle dolduracağım, Allah nasip ederse.
Dökülmesin diye arkadaşlar şey koyuyoruz.
Evet. Şöyle geçeyim kızım, ben olmadı herhalde.
Arkadaşlar bu arada nereden çekeceğimi de tam bilemiyorum. O yüzden birazcık garip.
Biraz zor oluyor ama ne yapalım, idare edeceğiz. Çok çok güzel oldu.
Kolum ağrıyor bir de arkadaşlar.
Bakalım kaç şişe çıkacak. 7 kilo şey domateste.
Ay.
Çok doldurduk.
Arkadaşlar çok kolum ağrıyor.
Ha, dur bak, dur kızım. Şeyi kapaklara kaynar su koyacağım.
Aa, ben biraz uzaktan çekeyim, yakına alayım dur.
Kaymamız gerekiyor kızım çünkü kapakların tutması lazım.
Arkadaşlar çok güzel görünmüyor mu?
O yüzden şöyle dursun bunlar. Tamam.
Çok güzel görünmüyor ama.
Oradan çıkartıp şey diyeceğiz, dur kızım.
Aa, çok sıcak.
Peçeteyi getirsene kızım bana.
Tamam bekle.
Şimdi arkadaşlar bu etrafını iyicene silmemiz lazım ki kapaklar yok, pis olmasın değil.
Pis olmasın.
Yoksa kapaklar tutmuyorlar. Kapakları da kurutmamız lazım.
Çok sıcak bu arada arkadaşlar. Duman çıkıyor, siz göremiyorsunuz şu an.
Evet. Şimdi ben bunu bir tutturacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Benim elim değil, Hatma anamızın eli olsun. Arkadaşlar bunların kapaklarını tutmaması da çok kötü biliyor musun?
Bu da arkadaşlar bu arada şey kapak o kadar da sıcak değil yani, çok bekletmiyoruz da.
Ay. Bir dur kızım.
Geçecek, geçecek, orada geçecek. Biz hepsini o zaman kapatıp gelelim mi anne?
Hı?
Hepsini kapatıp gelelim mi?
Olur.
O zaman böyle yaptığımda kapanacak.
Evet arkadaşlar. Bir videomuzun da daha sonuna geldik. Biz şu anda şişeleri kapattık. 2, 4, 6, 8 tane şişe çıktı canlarım. İnşallah bize afiyet olur.
Afiyetle yemeği nasip eder Yüce Rabbim. Herkes kendinize iyi bakın ve like atmayı, yorum yapmayı unutmayın canlarım. Hoşça kalın, dostça kalın. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunduk canlar. Kendinize herkese iyi bakın. Ama bizleri de unutmayın kendinize iyi bakarken, tamam mı canlarım? Kapaklarını eğer melemen yaparsanız canlarım, kapaklarını çok iyi kapatın, olur mu? Kapaklar çok önemli. Görüşürüz. Bay bay.